Alibaba nokta com'da bul, Trendyol'da sat video serisinin ikinci bölümündeyim. Sizin yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi çok önemsiyorum. Geçmiş videoya çok güzel yorumlar geldi. Devamının gelmesini istediniz. Ben de o yüzden Alibaba'da bul, Trendyol'da sat videosunun ikinci serisini hazırladım. Çok güzel bir ürünüm var. Hatta birkaç tane ürünüm var. Buradaki asıl amacımız, asıl hedefimiz nedir? Trendyol'da rakip sayısının nispeten diğer ürünlere göre daha az olduğu ama rekabetin düşük olup satışın çok olduğu ürünleri keşfetmek ve bu ürünlerin toptancılarını bulmak. Şimdi ben bu videoda size yine birkaç tane ürün keşfettim. Yine Trendyol'da rakibin nispeten diğer kategorilere göre daha az olduğu, karlı olan ve yurt dışında ürettirip Türkiye'ye getirip trendyol üzerine satabileceğimiz birkaç tane ürün göstereceğim size. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yine yorumlar bölümündeki yorumlarınız çok kıymetli. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videonun altına yorum yapmayı unutmayın diyorum ve hemen sizi çok fazla bekletmeden başlıyorum. Şimdi stratejim şu. Ben önce alibaba nokta com'a giriyorum ve Alibaba'da birçok kategoride ürünleri rastgele inceliyorum. E, çoğu zaman elli tane yüz tane sekmeyi yan yana açtığım bile oluyor, öyle söyleyeyim. Ve e, ürünleri incelerken baktığım şey genellikle e, kalite oluyor. Birinci önem verdiğim konu kalite. İkincisi kullanım kolaylığı ve insanların bu ürünleri tercih ettiğinde neden satın alması gerektiğini düşünüyorum ve kendimi müşterinin yerine koyuyorum. Eğer ben müşteri olsam, bu ürünü almak istesem hangi özelliklerine bakarım, bakarım ve bu ürünü neden satın alırım, bunu düşünüyorum. Sonrasında bu ürünleri Trendyol'da inceliyorum. Benzer ürünleri gidiyorum Trendyol'da rakiplere bakıyorum. Ürünlerin aldığı yorumlara, favori sayılarına e, iyice inceliyorum. Anahtar kelime yapılarına bakıyorum ve diyorum ki tamam, bu ürün eğer Türkiye'ye getirilirse Trendyol'da çok satar. O yüzden inceleme yöntemim bu. Şimdi zaten uygulamalı bir şekilde size göstereceğim ve nasıl incelediğimi, nasıl karar aldığımı ve nasıl ürün bulduğumu görmüş olacaksınız. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz bir tane e, kablosuz süpürge var. Bunu zaten çok bilindik bir marka var, bilirsiniz, Dyson. Dyson'a benzeyen bir modelde bir elektrik süpürgesi. Bu ürünü şöyle büyük fotoğraflarına baktığımız zaman e, farklı değişen başlıkları olduğunu, toz torbasız bir haznesi olduğunu, işte koltuk gibi ara yüzeylerde ve masa gibi sert yüzeylerde veya halılarda çok rahat bir şekilde kullanılabilen bir ürün olduğunu göreceksiniz. Bu ürünün bir tane de videosu var. Videosuna şöyle bakacak olursak da zaten oldukça üst düzey, kaliteli bir ürün olduğunu görebilirsiniz. Ben ürünü beğendim. Tabii ki numunesini incelemek gerekiyor. Bu Alibaba nokta com üzerinde sipariş verirken, ürün alırken toplu bir ürün almadan önce ilk olarak bir tane numuneyi Türkiye'ye getirmeniz ve Türkiye'de detaylı bir şekilde araştırmanız ve ürünü test etmeniz gerekiyor. Yaptığınız testler başarılıysa, hatta kendi testleriniz değil sadece, işte aileniz, çevreniz, arkadaşlarınız ürünleri test edip tam puan vermesi gerekiyor. Kesinlikle ürünün bir kusuru, bir problemi, bir hatası olmamalı. Ee, diğer türlü işte herhangi bir problem olduğu zaman ya da müşteri bir sorun yaşadığı zaman size geri dönüşte çok olumsuz olacağı için bu tarz ürünleri almadan önce numuneyi almanızı ben öneriyorum.
Şimdi ürünün sahip olduğu sertifikalar yine burada listeleniyor. E, şirketin ne olduğu da hangi şirket olduğunu, hangi ortamda üretildiğini vesaire çok detaylı bir şekilde burada fotoğraflar bölümünde inceleyebiliyorsunuz. Ben ilk olarak buna bakıyorum. Firma markasının, ürünün arkasında mı? Ve ikinci baktığım şey e, markalaştırma. Yani ben bu ürünü toplu bir şekilde satın alacağım ama kendi markamda satabilir miyim? Yani burada mesela Eureka yazıyor ürünün e, birçok yerinde. Mesela şu gövde bölümünde farklı bir marka yazıyor. Burayı özelleştirebiliyor muyum? Ya da şu süpürgenin uç bölümünü özelleştirebiliyor muyum? Kendi markamı buraya işletebiliyor muyum? Öncelikle baktığım şey bu oluyor. Bunun için de tabii ki Contact Supplier bölümünden firmaya mesaj atıp öğrenebilirsiniz. Zaten Çin'de, Alibaba'da çoğu üretici bu işleri yapıyor. Yani hemen hemen her ürünün üzerinde özel marka tasarımı, logo, logo yapıştırma işlemi veya fabrikasyon olarak yapıştırma değil de fabrikasyon olarak logonuzun ürünün üzerine işlenme işlemini birçok marka, birçok firma Alibaba nokta com üzerinde yapıyor. Çünkü bunlar üreticiler. Yani burada Alibaba'da fabrikalarda toplu bir şekilde üretim yaparak tüm dünyaya onların markalarıyla satış yapan üreticiler. O yüzden bu işlerin çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Yani bu çok alışık oldukları bir durum. Bu tarz ürünlerde önemli olan bir konu da bu ürünler arızalandığı zaman, problem olduğu zaman ya da yedek parça ihtiyacı olduğu zaman insanlara hizmet verebilmeniz gerekiyor. Yani diyelim ki ben bu süpürgeyi aldım. İşte belli bir zaman sonra bozuldu, çalışmıyor, bir problem var. Benim bunu bir yere kargolamam ya da bir yere teslim etmem, garanti kapsamında düzelttirmem, tamir ettirmem gerekiyor ya da yenisini garanti kapsamında almam gerekiyor. O yüzden bu gibi altyapıları muhakkak kurmanız gerekir elektronik ürünlerde. Şu çok kolaydır. Yani bunu da düşünebilirsiniz. Eğer bir müşteri problem yaşarsa belli bir süre içinde ürünü yenisiyle değiştirebilirsiniz. Tüketici kanunlarına, ticaret kanunlarına göre tabii ki teknik servis hizmeti de vermek durumundasınız. Bunu da yine dediğim gibi bir problem olduğu zaman yenisiyle değiştirme belki kolay bir çözüm olabilir. Çünkü ürünü görüyorsunuz şu an Alibaba'da e, toplu aldığınız zaman yüz beş dolara kadar birim fiyatı düşüyor. E, Burada tabii ki e, plug type dediği priz türü de çok önemli. İngiliz türü ya da Avrupa türü tercih edilmeli. E, tabii ki biz Türkiye'de bu ürünü satacağımız için Avrupa'yı tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü prizler yoksa Türkiye'de çalışmaz. Voltaj uyumluluğu da çok önemli. Bu voltaj uyumluluğunu test etmek için ya da öğrenmek için mutlaka e, önce ilan sayfasını inceleyin. Türkiye'deki voltaj sistemiyle uyumlu mu? Çok fikriniz yoksa, çok anlamıyorsanız da araştırabilirsiniz. Yani bu işi yapan yerlere sorabilirsiniz. Bir elektrikçiye sorabilirsiniz. Yani çok detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Üreticiye de sorabilirsiniz. Üreticinin bu ürünleri hangi firmalara sattığını öğrenip eğer bilgi paylaşımı yapabiliyorlarsa o firmalardan da destek alabilirsiniz. Öncelikle bu sizin kendi sorumluluğunuzda.
Şimdi bu tarz ürünleri almadan önce dikkat etmemiz gereken birçok noktaya, voltaj konusuna, teknik servis konusuna, her şeye değindik. İkinci önemli konu tabii ki gümrük konusu. E, bu işte bu ürünleri almadan önce bir gümrüğe danışmanız gerekiyor. Bir gümrükçüyle istişare etmeniz gerekiyor. Mesela şöyle adaptörleri, duvar aparatı ve işte birçok detayı zaten ürünün burada listelenmiş. Ürünle alakalı bütün görseller, bütün detaylar, her şey ilan sayfasında tüm çıplaklığıyla çok net bir şekilde anlatılmış. Burada çok detaylı bilgi alabiliyorsanız eğer bir üründe, demek ki bu ürün sizi üzmez, problem yaratmaz. Bunu anlayabilirsiniz. Tabii ki numune almadan hiçbir hamlede bulunmamak gerekiyor. Şimdi ben bu ürüne karar verdim ve dedim ki ben bu ürünü alırım, Trendyol'da da satarım. Bunun kararını verdim. Ee, ne yapacağım? Gideceğim Trendyol'a. Şimdi ben Trendyol'da arattırdım. Dedim ki kablosuz elektrik süpürgesi. Kaç tane sonuç listeleniyor? iki yüz altmış iki tane sonuç listeleniyor bu anahtar kelimede. Şimdi kablosuz bir ürün almak isteyen bir müşteri iki yüz altmış iki adet ürünle karşılaşacak Trendyol'da ve burada satın alma kararını verecek. İlk olarak baktığı zaman tabii ki piyasayı domine eden Dyson, Philips gibi markalar zaten başı çekiyor. Yani bu firmalarla e, tabii ki rekabet edin demiyorum ama e, baktığınız zaman hiç bilinmeyen, e, duyulmamış işte Tineco gibi ya da Heifer gibi bazı markalar, ki Heifer biliniyor bu arada, bazı markalar e, satış yapıyor. Yani illa bilindik bir marka olmanıza gerek yok. İşte Derma gibi, Roidmi gibi benim daha önce hiç duymadığım e, birçok markanın burada satış yaptığını görebilirsiniz. Mesela Trover gibi ve fiyatları da e, iki bin T L üzerindeki kaliteli bir marka üç bin dört bin T L'ye varıyor fiyatları ki e, Xiaomi'den, Dyson'dan daha ucuza satmanız gerekiyor ki burada mantıklı bir e, satış işlemi olsun. Şimdi bunu neye göre karar verdim? Anahtar kelimeyle arattırdım ki bir ürünün birden fazla varyasyon anahtar kelimesi olabilir. Kablosuz elektrik süpürgesi, duvar süpürgesi, toz torbasız elektrik süpürgesi gibi birçok anahtar kelimeye sahip olabilir. İlk olarak bu anahtar kelimelerin ne olduğunu e, arattırarak buluyorsunuz. Sonrasında sayfada çıkan e, sonuç listesine bakıyorsunuz. iki yüz on, iki yüz altmış iki tane sonuç çıkmış. Ve sonra yorum sayılarına bakıyorsunuz. Yani benim rakiplerim benzeri ürünleri kaç adet satmış? E, buradaki yorum sayılarını ortalama beş ila on gibi bir rakama çarptığınız zaman zaten e, satış adetini aylık olarak tahmin edebilirsiniz. Buraya baktıktan sonra, satış yapacağımıza inandıktan sonra küçük bir deneme yapabiliriz. Yani burada alibaba nokta com'a gidip fabrikaya deriz ki ya ben bu üründen işte elli tane istiyorum ya da otuz tane istiyorum. Kendi markam olması önemli değil. Ben bir deneme yapacağım diyebiliriz. Ve yaptığımız deneme sonucunda eğer olumlu bir sonuçla karşılaşırsak tabii ki sonradan üretim aşamasına geçebiliriz. Benim bir diğer ilgimi çeken ürün de şifreyle kapı kilitleri. Ekranda görüyorsunuz, tuşlama yaparak Kapıların açılabildiği kilit sistemi. Genellikle şirketler, iş yerleri bunu tercih edebiliyor veya evde de tercih edilebiliyor. Sonuçta evde de kullanılabilecek bir ürün. Yani kapı kilidi anahtar yerine böyle bir şifre tercih edebiliyorsunuz. Şimdi bu ürünün şöyle videosuna baktığım zaman beni ikna eden detayları neydi? Bir kere kaliteli görünüyor. Tabii ki numune almadan bunu bilemeyiz. Kaliteli bir görüntüsü var ve tuş takımıyla dokunmatik bir şekilde şifre girişi yaparak kişiler evin içerisine, yani kapıyı açabiliyorlar ve oldukça kullanışlı. Bu tarz ürünler çok tercih ediliyor mu? Ediliyor. Özellikle Kale firmasının üretmiş olduğu kapı kilitleri, tuşlu kapı kilitleri çok popüler. Tabii ki sadece Kale değil bu işin e, satış yapanı. Birçok marka satış yapıyor. Çok niş bir ürün. Çok niş bir ürün olduğu için de ben bunu tercih ettim. Yani niş ürünler sonuçta Trendyol'da satar. Şöyle bakıyorum Trendyol'a şifreli kapı kilidi yazdığım zaman karşıma iki yüz kırk altı tane sonuç çıkıyor. Burada e, fiyatlara bakıyorum. Öncelikle Alibaba'daki fiyatımız nedir bizim? Ona bakalım. E, kırk dokuz dolara kadar çıkıyor fiyatı demiş. Yani e, aslında istediğiniz özelliğe göre fiyatlar yükseliyor. Ama burada tabii ki rakiplerimizin ürünleri daha basit ürünler. Şöyle baktığınız zaman daha pahalı olan, mesela şu bizim iki bin üç yüz liraya satış yapan Alfa Soylu markası birebir göstermiş olduğum aynı ürünü satıyor. Birebir aynı ürün. Burada iki bin üç yüz otuz altı dolar T L fiyat vermiş. kırk dolar civarında ürettiriyor. Bu fiyatlara satıyor ki bence daha da uyguna e, muhtemelen satıyordur. Şimdi rakiplerime baktığım zaman rakiplerim e, çok fazla değil ve çok aşırı derecede bir satış oranı da yok ama fena da değil satışlar. E, fakat buradaki en büyük etken bence kullanım kolaylığı ve ürünlerin güzel fotoğraflanmış olması. Mesela Yale Kilit bunu dört bin T L'ye satıyor. E, farklı farklı ürünler burada mevcut. Mesela e, burada üç yorum almış, dört bin T L'ye satan farklı bir ürün daha var. Şimdi bu ürünü ben yaptıracak olsam e, ve ki inceliyorum, yaptırmayı da düşünüyorum. Trendyol'da çok büyük adetlerde üretim yaptırmam. Ne yaparım? elli adet, yüz adet e, minimum bir sipariş oluştururum. E, yurt dışından buraya. Sonuçta bunun gümrük vergisi, kargo maliyeti olacağı için e, mutlaka uygun bir fiyata denk gelmesi için uğraşırım. Pazarlık yaparım. Mesela yüz tane ürettirdim. Birim maliyeti bana otuz beş kırk dolara geldi. Ki buradaki fiyatları dediğim gibi çok önemsemeyin. Bir e, kontak supplier'dan pazarlık yapın mutlaka. Sonrasında diğer videolarda anlattığım gibi buraya ben gümrük maliyeti eklemem gerekiyor, lojistik maliyeti eklemem gerekiyor, vergiler çok önemli, K D V eklemem gerekiyor, gümrük vergisi, gümrükte de bir vergi ödüyorsunuz, e, o gerekiyor. Bunların hepsini eklediğim zaman e, karşıma bir ürünün maliyeti çıkacak. Bir ürünün bana olan maliyetinin en az iki katına Trendyol'da satayım ki e, kampanya dönemlerinde de fiyatımı aşağı çekebileyim ki burada vermiş oldukları dört bin T L, üç bin T L fiyatlar gerçekten de kar marjının iyi olduğunu bana gösteriyor. Tabii şunu da düşünebilirsiniz. Daha çok bakın E, bu şekilde minik petler halinde, yani daha ufak boyutlardaki cihazlar daha fazla satıyor. Bu tarz ürünleri de Trendyol'da araştırabilirsiniz. Benim dikkatimi tabii ki dokunmatik olan, biraz daha kaliteli olan bir ürün çekmişti ama siz bu tarz ürünleri tercih edebilirsiniz. Çünkü bu ürün mesela yüz doksan beş liraya satılıyor. Çok uygun fiyat. E, bu ürünü Alibaba'da muhtemelen işte beş dolara altı dolara ürettirebilirsiniz. Çünkü yüz doksan beş T L'ye satması için bunun beş altı dolar bir maliyet olması gerekiyor, lojistik operasyonları dahil. Bu da tercih edilebilir. Tabii ki burada e, amacım şu değil, birebir gidin bu aynı ürünü yaptırın demek değil. Sadece buradaki mantığı anlayın, buradaki bakış açısını anlayın ve siz de buna göre kendi ürünlerinizi geliştirin ve kendi markanızı e, oluşturun ve Trendyol'da o şekilde satış yapın. Sadece bir e, burada fikir vermek tabii ki amacım. Bir diğer ürünümüz de şarap bardağı. Trendyol'da şarap bardağı diye arattığımda ekranda gördüğünüz gibi sekiz yüz on iki tane sonuç çıktı. Yani çok fazla sonuç yok aslında. Yani rekabet e, biraz daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Tabii burada baktığımız zaman ürün yorum sayıları da e, fena değil. Yani rekabet edebilecek düzeyde. E, yine güzel bir kategori. Tabii biz burada şarap bardağı satmayacağız tek başına. Yani cam bir bardak satmayacağız. Biraz daha e, ürünü nişleştireceğiz. Çelik şarap bardağı satacağız. Yani dışı metalden, çelikten olan e, bir şarap bardağı satmayı düşüneceğiz. Çünkü neden böyle düşünce içerisine girdim? Hemen şunu söyleyeyim. Şimdi bu ürün e, baktığınız zaman metalden üretilmiş ve e, dışarıda kullanılabiliyor. Yani outdoor bir dış mekanda kullanılabiliyor. E, Ve sağlıklı. Düştüğü zaman videolarda gördüğünüz gibi hani kırılabilen bir özelliğe de sahip değil. Kırılmıyor da. E, Dolayısıyla kırılmayan bir bardağı dışarıda e, piknik yaparken ya da işte dışarıda arkadaşlarıyla bir parti yaparken kişiler kullanmayı tercih edebilirler ki renkleri, bronz rengi çok şık. E, muhtemelen diğer renkleri de yapabiliyorlardır diye tahmin ediyorum. Burada tabii ki e, üreticiyle konuşmak, iletişime geçmekte fayda var. E, bu şekilde e, şampanya bardağı, işte beyaz şarap bardağı gibi, viski bardağı gibi e, çeşitli ürünler de burada ürettirilebilir, e, tercih edilebileceğini düşünüyorum. Şık bir kutu tasarımı da yapılabilir ki e, kutuyla alakalı, bu arada renklere değineceğim. Renk seçenekleri de burada görüyorsunuz. Birçok renk, model, seçenek hepsi var. Ki sadece şarap bardağı olarak da odaklanmamak gerekiyor. Burada farklı bardaklarda ürettirilebiliyor. Kutu seçenekleri tabii ki burada var. Kutu seçeneklerini görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Şık bir kutu tasarımı belki yapılabilir. Ürünle alakalı tüm detaylar burada var. İşte margarita bardağı, viski bardağı, konyak bardağı vesaire birçok kokteylin bardağı da zaten üretim dahilinde. Özel üretim yapıyorlar. bir doksan dokuz en iyi fiyatları ki bence çok iyi fiyat. Türkiye'ye geldiği zaman gümrük maliyetleri, lojistik maliyetleri, vergiler, o bu şu dediğiniz zaman ortalama işte dört dolara mal olacak bir ürün olduğunu düşünebiliriz ki Trendyol'da da bu ürünü çok daha iyi fiyatlara, mesela şu satıcı iki yüz on üç T L'ye bu ürünü satıyor ki e, fotoğraflarımızı bu satıcının E, yaptığı gibi yapabiliriz ama daha da çeşitlendirebiliriz. Daha şık fotoğraflar da düşünebiliriz, planlayabiliriz. Bunun için de e, daha önce bahsetmiş olduğum gibi Beyondluk gibi bir platform üzerinde fotoğrafçı bulup güzel fotoğraflar çektirebiliriz. Ben bu ürünü beğendim. E, güzel bir ürün, niş bir ürün ve e, bizim için kolay ithal edilebilecek bir ürün. Ama tabii ki mutlaka bir gümrükçüyle de konuşmanız gerekiyor. Gümrükçünün onayını aldıktan sonra bu ürünler ithal edilebilir. Bunun yanı sıra Trendyol'da e, en alt kategoriye, yani şu an ben mesela ev mobilya, sofra mutfak, sofra, bardak kadeh, kadeh. Yani e, bu ürünün en alt kategorisine kadar girdim. E, en alt kategorisindeki sonuç sayısı çok önemli. Yani burada üç bin dört yüz yetmiş sonuç var. Demek ki e, genel olarak bakıldığı zaman hareketli bir kategori. Çünkü insanlar satmayan ürünleri Trendyol'da listelemezler baktığınız zaman. Burada e, en çok satılan modelleri incelemek gerekiyor. Burada önerilen değil de en çok satılan e, diye filtreleyin. Mesela buradaki e, Love'ın misket kadeh demiş mesela. Böyle e, biraz daha küçük bir e, bardak veya şu şekilde hareketli bir bardak var mesela ki bu sponsorlu, bunu pas geçelim. E, kristal kadeh mesela altılı, bu da çok tercih edilmiş. E, bu şekilde bir e, kadeh de tercih edilmiş. Şampanya kadehleri, yine su bardakları, viski kadehleri, farklı farklı konyaklar, e, kırmızı şarap e, bardağı var Paşabahçe'nin. Bu tarz ürünler demek ki e, çok satıyor. Çok sattığı için de şunu düşünebiliriz belki. Biz eğer metal bir kadeh yaptıracaksak, yani tutup da şimdi Paşabahçe ile Lav'la ya da bilindik bir markayla e, benzeri tasarımlarla e, rekabet etmemiz çok mümkün olmayabilir. Ama bu ürünlerin daha çok işte metal, çelik versiyonlarını üretirsek o zaman işte rekabet edebiliriz. Çünkü çok fazla ürün yok. Burada baktığınız, gördüğünüz gibi en çok tercih edilen tasarımları inceleyebilirsiniz. Çok satanlara göre listeleyeceğiz. En alt kategoride en çok hangi ürünler tercih edilmiş, sponsorlu ürünleri göz ardı edeceğiz. Çünkü sponsorlu ürünler çok satmasa da e, Trendyol içerisinde reklam verildiği zaman biliyorsunuz içeride en yukarıda e, listelenebiliyor. O yüzden bunları göz ardı edeceğiz ve sonrasında en çok satan tasarımlara, modellere bakacağız. Tasarımlar çok önemli çünkü insanlar hangi tasarımlara para veriyor, hangi tasarımlar insanlar için önemli, bunu anlamaya çalışacağız. Bunun yanı sıra sadece Trendyol'da değil, hepsi burada gitti gidiyor, N on bir gibi platformlar içerisinde de en çok satanları böyle tespit edip e, bu ürünleri yaptırıp Trendyol'da satma yoluna da gidebiliriz. E, bu arada tabii ki e, bir se-, e, bilgi daha vereyim. Tek seçeneğimiz burada kesinlikle Alibaba değil. Yani Türkiye'de de bu ürünleri ürettirebileceğimiz metal, çelik bir e, su bardağını veya bir şarap bardağını ürettirebileceğimiz bir üretici bulursak orada da ürettirebiliriz. Ama bu videodaki konumuz e, Alibaba nokta com üzerinden ürettirmek olduğu için biraz Alibaba'ya yoğunlaşmış olduk. Alibaba'da e, ürün çeşitliliği çok fazla.
Tabii ki müşteri gözüyle bakıyoruz. Tekrar ediyorum. Trendyol'da çok satan bir ürün olması gerekiyor. Ee, aynı zamanda rekabet sayısının biraz düşük olması ya da orta şekerli olması gerekiyor. Dolayısıyla çok satılmayan, herkesin satmayı düşünmediği, aklına getirmediği ürünleri keşfetmemiz gerekiyor. Herkesin satmaktan çekindiği veya ben bunu nerede üreteceğim, kendi markamla nasıl satacağım diye düşündüğü markaları biz Alibaba nokta com'da ürettirebiliyorsunuz ki elektrik süpürgesi burada çok güzel bir örnek oldu. Ee, özellikle o ürünün üzerinde durdum çünkü elektrik süpürgesi herkesin kolay kolay kendi markasıyla ürettirebileceği bir marka değil. Belli bir sermaye, belli bir yatırım, belli bir birikim gerekiyor. Ee, bu tarz ürünleri sermayeniz varsa, bütçeniz varsa girdiğiniz zaman, kendi markanızı ürettirdiğiniz zaman e, satamama ihtimaliniz biraz düşük, e, satma ihtimaliniz yüksek. E, dolayısıyla herkesin bakmadığı açıdan bakmak, herkesin düşünmediği ürünleri düşünmek ve bunları ürettirebilmek bir kabiliyet. Sonuç itibariyle benim burada gösterdiğim ürünler direkt olarak hani sizin gidin bu ürünü alın hemen Trendyol'da satın maksadıyla değil. Daha çok ben hangi gözle bakıyorum, hangi açıyla bakıyorum onu anlamanız ve benzer gözle, benzer açıyla siz de bakıp farklı ürünler bulabilirsiniz Alibaba üzerinde. E, iletişime geçiyorsunuz satıcıyla ve sonrasında zaten e, süreçleri size anlattığım gibi önce gümrükçüyle konuşuyorsunuz. Gümrükçüyle konuştuktan sonra da ithalat süreçleriniz zaten kolaylıkla halloluyor. Evet, yorumlarınız önemli. Bu videonun serisinin devamını istiyorsanız yorumlarınızı esirgemeyin. Lütfen yorumlar bölümüne videonun altında yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.